Evet, Galatasaray'ın genç iki yıldızı Semih Kaya ve Emre Çolak var şu anda. Evet Emre, Semih, canlı yayındayız. Neler söylemek istersiniz? Zorlu bir deplasmandan Galatasaray üç puanla döndü. Emre, senle başlayalım.
Evet, çok zorlu bir maçtı gerçekten. Ama çok iyi mücadele ettik. İlk golü yememize rağmen çok iyi bir dönüşle tekrar iki biri sağladık. Bütün abilerime mücadelelerinden dolayı çok tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum hepsine.
Semih, sen neler söylemek istersin?
Öncelikle tabii ki de mutluyuz. Gaziantep deplasmanı gibi zorlu bir rakipten üç puan alıp net bir skorla, net net bir skor gerçi aslında iki bir de e, yaptığımız, yaptığım daha doğrusu bir hata vardı. E, bu şekilde kalede golümüzü gördük. E, onun dışında maçı bırakmadık. Hemen arkasından bir bir yakaladık. E, ikinci golü de zaten Elmander'de yakalayınca e, maçı kazandık. Mutluyuz. Önümüzdeki haftalarda daha da iyi olacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Evet sayın seyirciler, Emre Çolak ve Semih Kaya'nın görüşleri de bu yöndeydi. Sarı Kırmızılı kafile yavaş yavaş otobüsteki yerini alıyor. Biz de yayınımızın sonuna geliyoruz. Söz yeniden sende Caner Besler.